Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün resim yapacağız. Resim yapınca böyle birincisine böyle yapın. Yoruma her neyse. Mesela birinci puanım 100'den fazla yok bu arada. Birinci puanım %100. İkinci puanım %10. Bilmiyorum, onu siz alacaksınız. 10 tane resim yapacağız. Şimdi bilgilendiriyorum. Şimdi ilk kalp yapacağız kırmızı. Çiziyoruz. Çıkmıyor ya. Bunu gıcık oluyorum işte. Çiziyoruz. Başlıyoruz. Devam. Hemen çiziyoruz. Bakalım bakalım. Yapıyoruz. Arkadaşlar sürem bitti. Şimdi yaptım. Şöyle. Bugün şöyle göstereyim ben size. Şöyle. Üstüne bir yazdım, gördünüz mü? Buradaki mavi şeyini diyorsunuz, boş verin. Şu. Ben size şöyle göstereyim. Hani naski şokomite. Bakın bu. Gördünüz mü? Bir. Devam ediyoruz. Şimdi de bulut çizeceğiz. Hadi bakalım, iş bize düştü yine. Şöyle. Bu da büyük oluyor. Şimdi çiziyoruz. Dıt. Arkadaşlar bitti. Gösterelim. Ballerin az önceki çizdiğimiz. Şimdi de bu. Arkadaşlar şimdi bulut çizdim. Bu az öncekiydi bu. İkincisi. Bu bulut. Üçüncümüzü de çiziyoruz. Üçüncümüz ne olsun istersiniz? Hangisinden? Aklıma bir şey geldi. Ne söyleyeyim? Ne çizebilirim ya? Aklıma gelmiyor. Sürpriz kutu. Bence de. Arkadaşlar başka bir odaya geldim. Kardeşim çok ses çıkarıyordu. O yüzden şimdi bekleyin. Şöyle misafir odasına geldik. Şöyle. Burası da şey. Arkadaşlar şöyle çiziyoruz. Burada bir tane şey var. Ben size uzaktan daha iyi görünür belki. Bir dakika ben şöyle yapayım. Aa, böyle çok uzak oldu. Ben ne yapabilirim? Aklıma bir şey geldi. Yastıklardan yapacağım. Biraz dağınık ama toplarız ya geri. Şöyle koyalım, siz durun. Hı. Heh. Ben sizi görmek istiyorum. Ben siz yapamam. Yapamam. Ballerina lololo.
Ha. Arkadaşlar burası iyi oldu bence, değil mi? Bak şimdi biraz indirirsek. Ama inmiyor ki. Bunu <laughs> oldu. Bunu biraz çekelim. Oldu. Şimdi bakın şurada var. Buradan yapacağım. Hatta burada yapayım. Aynen. Ballerina lololo. Çiziyoruz. En son ne çizmiştik? Kalp. Ya biz ne çizecektik? Sürpriz kutu değil mi? Çiziyoruz. Kapalı. Kapalı olsun. Şu. Çiziyoruz. Kalemi açtık. Şimdi başlıyoruz. Ay kötü oldu. Şöyle. Sürpriz kutu biraz kötü oldu ama ben yapabildiğim kadar verdim. Ben size karşı sıfır verseniz üzülmem. Siz bana kötü söz söyleseniz üzülürüm. Neyse devam edelim. Bu. Sürpriz kutu. Siz puanınızı verirsiniz. Sonra ben bunu 4, 3, şöyle 4, 5 yazacağım. Dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, bir de ortası şurasına 10. yaparsak tamam. Tamamdır. Şimdi de bir tane gözlük çizelim. Mor gözlük. Benimkinin aynısını yapacağız diyeceğim de yalan olacak. Sadece morla yapacağım. Ballerina Lolo. Arkadaşlar ya benim resimlerim böyle kötü oluyor. Dalga geçiyorsunuz sonra. Geçmeyeceklerinize söz verecek. Kötü oldu ya. Ben yapabildiğim kadar bu. Siz artık puan verirsiniz. Daha göstereyim. Bu. 6 böyle bir şey. Salıncak gibi bir şey olmuş. Beşincisini ne yapalım? Ben yapabildiğim kadar yapıyorum ha. Elif B çizelim. Elif B Kur'an'ımız. Aslında bende vardı da getiremem şimdi. Ben şimdi çiziyoruz. Bitti. Şimdi sürem bitti. Bakın şöyle güzel Elif Ba. Gördünüz mü? Elif Ba. Bu 4, bu 5. Elif Ba. Devam. Elif Ba. Devam ediyoruz. Sanki ağlama sesi geldi. Şimdi altıncısını yapıyoruz da çizebiliriz.
Benim aklıma bir şey gelmiyor ki. Buldum herhalde. Yok, bulamadım. Ne bulsak? Düşüneyim ben bir. Düşünelim. Arkadaşlar buldum. Yastık. Hangi renk olsun? Bence pembe seven vardır. Kız için pembe yapacağım. Pembe sevenler vardır. Burada beni izleyenler de. Pembe sevenler varsa yoruma yazın. Yapıyoruz. Yaptım arkadaşlar. Bakın bildiğin yastık oldu. Ha, benim yapabildiğim bu. Yastık altı yastık. Yastık. Devam ediyoruz. 7. Ya acaba 6'da bıraksak mı? Zaten 4 tane kaldı. Sizin için videoyu devam ettireceğim. Düşünelim, tartışalım. Devam ediyoruz. Bakalım. Yedinciye ne var? Bulalım. Buldum arkadaşlar, televizyon. Televizyon. Bu sefer de erkekler için yapalım. Bakın takipçilerim olduğu için siz ben bir tane video çıkacağım. Ona bakın. Ne çekebiliriz? Allah! Neyse bir şey olmaz. Neyse. Ben ne bu? Ha, televizyon. Devam başlıyor. Devam ediyoruz. Arkadaşlar çok güzel oldu. <laughs> Bakın. Ballerina lo lo lo. Ne yaptım? Sıra 8'de. Devam ediyoruz. Akıl şaka mı? Kıl şaka mı? Neyse devam edelim. Bu sefer ne çizsek? Ya hep düşünüyorum. 3 tane kaldı. 3 tanesini yarım bırakıyorum diyeceğim. Şaka. Son bir tane daha yapacağım. 2 tane kalacak, bu kalsın. Halı yapacağız. Halı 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 halı. Puh. Sarı halı olsun. Bak cimbom olsun. Burada cimbomlara selam veriyorum. Beşiktaşlı Galatasaraylı olanlar kanalı yazsın, yoruma yazsın ki Galatasaraylı olanlar ben Galatasaray tutuyorum ve isminizi yazın. Kalp atacağım yorumlarınıza. Bir dakika, aklıma bir şey geldi, onu yapacağım. Heh. Galatasaraylı kalem yapacağım. Kırmızıydı. Ballerina lo lo lo. Bakın yaptım. Bakalım ne olacak. Daha iyi oldu şimdi. <laughs> Şimdi halı yapıyoruz.
Arkadaşlar çizdim. Bakın. Bu da. Artık arkadaşlar ben artık resmi hızlıca gösteriyorum ve kanalı kapatıyorum. Sonra bir şey diyeceğim size. 1 kalp, 2 bulut, 3 sürpriz kutu. Şöyle göstereyim. 4 gözlük, 5 elif bağ, 6 yastık, 7 televizyon, 8 halı Galatasaray halısı. Böyle devam ediyor. 20'ye kadar ulaşacağız. Ve sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun ve bay bay. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Abone olma şeyi yok da tuşu yok. Beğenin siz yine de ve yorum atın. Bay bay. Sizi öpüyorum.